Hepinize merhaba arkadaşlar. Airdrop Academy kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için Aptos ekosistemindeki N F T'leri genel olarak inceleyeceğiz. Bluechip olanlar var mı veya olabilecek olanlar hangileri, bunlara bakacağız. Bu konuda Aptos'la ilgili bir paylaşım yaptınız. Sonrasında sessiz kaldınız diye farklı yorumlar geliyordu bana. Bunlarla ilgili bir genel bir N F T'lerle ilgili bir video çekmek istedim ben de. O sessiz kalma sebebimizi açıklamıştık aslında. Çünkü Aptos ağı ilk çıktığı zaman hareketliydi. Fakat piyasanın o dönemki koşullarıyla piyasa bir bir döneme girmişti ve Aptos'un fiyatı da üçe kadar düşmüştü. Şimdi Aptos tekrar piyasanın düzelmesiyle kısa dönemli de olsa bir hareket yakaladı ve on sekiz dolarlara kadar, hatta yirmi dolarları gördü. Neredeyse dipten bir yedi kat yükselme yaşadı. Bu da önemli tabii ki, insanların Aptos ağına bir ilgisinin olduğunu, boğa dönemi geldiği zaman ya da piyasa yeşerdiği zaman Aptos'a daha fazla ilginin olacağını gösteriyor. Bu anlamda da N F T'leri takip etmekte bence fayda var. Şimdi Aptos ağının en önemli N F T marketplace'i benim gözlemlediğim kadarıyla Topaz. Topaz üzerinden inceleyeceğiz. Projelere bakacağız. Fırsatları inceleyeceğiz hep birlikte. Şimdi sıralamaya baktığımız zaman burada birinci sırada şu an Aptos Monkey projesi var ve floor'u yirmi Aptos civarında. Bu proje ilk olarak bu sırayla başlayıp inceleyebiliriz. Aptos Monkey on ya da yedi, özür diliyorum, yedi Aptos'a mintlenmişti. Sonrasında otuz Aptos'lara kadar çıktı ve daha sonrasında tekrar geri çekildi. on Aptos'la yirmi Aptos arasında yirmi beş Aptos'a kadar çıktığı da oldu. Bu bantlarda fiyatı geziyor aslında. Aptos fiyatından tabii ki bağımsız olarak bu. Yani ilk çıktığı zaman Aptos yedi dolardı. Sonrasında üç dolara düştüğünde mesela on Aptos'tu floor'u. Ama şu anda Aptos yirmiye çıktı neredeyse. Aptos, Aptos Monkey'nin de floor'u yirmiye çıktı. E, bu anlamda volüm olarak da birinci sırada şu anda. Hemen bakalım isterseniz şöyle. E, Aptos Monkey projesi e, gördüğünüz gibi seksen bin Twitter takipçisi olan bir proje. E, hemen şuradan koleksiyona bakacak olursak yedi bin yedi yüz yetmiş yedi tane item var ve bunların beş yüz yetmiş bir tanesi listeli. E, owner sayısı da bin üç yüz, yani bu da aslında e, birçok kişide e, birden fazla Aptos Monkey olduğunu gösteriyor.
E, bu şekilde şu anda bir staking sistemi de var. Bundan da bahsedeceğim size. E, volümü buradan aktiviteyi inceleyebilirsiniz. Aktivite sürekli günlük olarak alım satımlar oluyor. Hızlı. E, ilk çıktığı günden beri açıkçası bu şekilde e, yerini koruyor diyebiliriz. E, biraz burada supply fazla, yedi bin yedi yüz yetmiş yedi olması. E, ama listelilerin azalmasıyla proje daha da ileri gidebilir. E, şimdi buradan Twitter'ına baktık. E, Aptos Monkey'nin iki tane sistemi var. E, biri Raffler dedikleri bir sistem. E, bu sistemde insanlar, e, girip buradan N F T'lerini, e, ticket'larla bir raffle'a sunabiliyorlar. Yani açık arttırmayla satıyorlar aslında. E, buradan belirli bir bilet fiyatı oluyor. İşte toplam bilet oluyor. E, siz de buradan raffle'lara katılabiliyorsunuz. Peki artısı ne oluyor? Aptos Monkey'm varsa, e, yüzde on indirimli bilet alabiliyorsunuz. Çok bir artısı yok açıkçası. Çok da bir hava getirmedi. Bunun dışında, e, yeni başlayan yaklaşık, e, bir aydır hemen hemen ya da üç haftadır başlayan, e, Seeds adında bir tokenize olma, e, sistemleri var. E, buradan N F T'lerinizi stake ederek günlük Seeds kazanabiliyorsunuz. Şu anda da gördüğünüz gibi beş bine yakın, e, Monkey stake'li durumda. E, yüzde altmış üç, e, Monkey stake edilmiş. Buradan verilere bakıp kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında Echo isminde bir sistemleri daha var. E, bunun ne olduğunu daha şu an kimse bilmiyor. Discord'da bununla ilgili yakında şeklinde, e, duyuruları var ama, e, ne olduğunu bilmiyoruz. E, Seeds'in de şu an, e, listeli veya bir fiyatı yok. E, Seeds tokenları sadece, e, şu anda platform içinde kullanabileceğiniz bir sistem geliştirecekler. Belki de, e, bilmiyorum, bir değeri de ilerleyen günlerde olabilir. O yüzden, e, Aptos Monkey bu anlamda şu anda, e, inceleyebileceğiniz, üzerine düşebileceğiniz ama fiyatı da çok da ucuz olmayan, e, bir N F T projesi. Hemen geçelim ikinci projeye. E, bu Pontem'i birazdan bahsedeceğim. Öncelikle Aptomingos'tan bahsetmek istiyorum. Aptomingos'ta, e, supply açısından bin iki yüz on iki tane olmasıyla, e, Aptos ekosisteminin en göze çarpan, e, aslında, e, bu ağda yer alan insanların en çok tercih ettiği N F T serilerinden bir tanesi, hatta birincisi diyebiliriz. yüz otuz tane listeli itemleri var. E, bu yüzün altına düşmüştü ama tekrar arttı. E, bu projede ilk çıktığında, e, yüz yüz yirmi Aptos'ları gören bir, e, floor'u vardı. Daha sonrasında otuzlara kadar düştü. Şimdi tekrar arttı. Ama tabii ki Aptos fiyatının artmasıyla şu anki hali, e, A T H konumunda duruyor. E, bu projede tabii ki, e, güzel satışlar da oluyor bu arada. Burada, e, özel koleksiyonda özel itemler var. Mesela Topaz E, arkasında topaz resmi olan bir N F T vardı. Bu üç yüz yirmi Aptos'a satıldı. E, bunun fiyatını artık hesaplarsınız herhalde beş bin yedi yüz dolar civarı, e, bir fiyat yapıyor. E, güzel satışlar da oluyor böyle özel itemlerle ilgili. E, bu o yüzden yani eğer bütçeniz varsa tabii ki, e, Aptomingos'tan, e, bulundurmanız faydanıza olabilir. Bende Aptomingos yok. E, o yüzden hani Discord'ları ile ilgili çok fazla bilgi veremeyeceğim. E, devam edelim. Evet, e, diğer bir projemiz, e, şuradan Aptomingos'un da bu arada otuz bin takipçisi var. E, önemli tabii ki, e, buradaki şeyler de takip ediyor. Aptos ağındaki önemli kişiler, önemli, e, projeler takip ediyor. E, hemen şuradan, e, devam edelim. Üçüncü projemiz Brah Beers. E, Brah Beers beş bin, e, itemli bir proje ve şu anda dört yüz altmış beş tanesi listeli. E, listeleme sayısı her geçen gün düşen projelerden biri. E, Brah Beers aslında ilk çıktığında çok hype'lıydı. Sol ağından, e, bile insanlar hani Aptos'a, e, geçiş yapmıştı. Sırf Brah Beers için birçok Sol projesi, e, whitelist dağıtmıştı. E, sonra, e, beş buçuk Aptos'a, e, listelendi. E, özür diliyorum, mintlendi. E, sonrasında otuz Aptos'a gitti. E, biraz geri çekildi. on beşe düştü. on beş bandında uzun bir süre kaldı. Sonrasında, e, yedilere, altılara düştü tekrar. E, şu anda altı otuz beş floor price'ı. E, ama tabii yine dediğim gibi Aptos fiyatı o zamanlar, e, beş civarıydı. Şu anda Aptos fiyatı on yedi on sekiz dolar civarında olduğu için hala, e, yani mintleyenler için karlı bir pozisyonda duruyor. E, ben beğendiğim projeydi ve güvendiğim için, e, otuz Aptos olduğunda satmamıştım. E, hala da tutuyorum. Hatta bir tane de marketten çektim. İki tane bende şu an mevcut bir şekilde duruyor. E, size burada önerebileceğim bir proje olabilir. Çünkü, e, floor price'ı şu anda altı otuz beş, en uygun diğerlerine göre en azından. E, bu proje gözüküyor. E, listelemede gitgide azalırsa, e, ilerleyen günlerde ilginç şeyler yapabilir. E, peki Brah Beers'ın ne kadar? yetmiş bin takipçisi var gördüğünüz gibi. E, bunun dışında Brah Beers'ın, e, Taverns isimli bir, e, bölümleri var. Staking sistemi var. E, şimdi burada, e, stake ettiğiniz zaman taverne, e, sizin N F T'niz level atlıyor. E, yani ne kadar erken aslında burada, e, siz stake ettiyseniz ona göre, e, Brah Beers'ınızın leveli ona göre artmış oluyor. İlerleyen süreçte de bununla ilgili bir, e, güzel bir, e, ödül dağıtımı ya da bir ayrıcalığı olacağını düşünüyorum. Bunun dışında faction'lar var Brah Beers'ta. E, Sub D A O sistemi var. Yani diğer ağlarda var mı bilmiyorum ama, e, Ben Aptos ağında birkaç projede gördüm bunu. Yani aslında bir D A O, tamam, Brah Bears genel anlamda bir D A O. E, bunun içinde küçük D A O'lar kuruyorlar. E, mesela işte krem renkli olanlar, işte kafasında McDonald's şapkası olanlar, e, başka başka farklı farklı küçük topluluklar. Bunlar da işte aralarında küçük yarışmalar, e, farklı etkinlikler yapılıyor. Buradan siz de e, elinizdeki Brah Bears'ı e, stake ettikten sonra istediğiniz bir D A O'ya dahil olabiliyorsunuz. Bunun nasıl bir artısı olacağını tabii ilerleyen süreç daha fazla gösterecek. Bunun dışında Rewards bölümü var. Bunun, bununla ilgili çok sık tweet atıyorlar. Yakın zamanda da arttı bu. Bundan sonra bir when butonu koydular sitelerine. Buraya insanlar bastıkça when sesi geliyor ve buradaki sayı artıyor. Gördüğünüz gibi buna bayağı bir talep var. İnsanlar hani bir utility'sini görmek istiyor N F T'nin. Brah Bears da bu anlamda reward sistemi yapacak ama ne olacağını daha bilmiyoruz. Bunun da açıklanması yakındır. Yani o yüzden size önerebileceğim projelerden biri demiştim. Eğer güzel bir sistem getirirlerse buradan fiyat bir anda yükselebilir, kazançlı olabilir. Bunun dışında bir de Apto Monkey ve Brah Bears holderları bir Aptos ağında meme token'ı aldılar airdrop olarak N F T tutanlara. Yaklaşık yedi sekiz dolar civarı bir yani değeri var şu an için ama tabii ki meme token olduğu için ilerleyen süreçte yükselebilir. Böyle bir artısı da oldu. Bunun dışında Pontem'e geçmek istiyorum. Şimdi Pontem Space Pirates projesi var. Bu proje Pontem'in ilk N F T projesiydi. Öncelikle bir Pontem'den şöyle bahsedelim. Pontem Aptos ağı üzerinde bir aslında e, geniş anlamda bir proje diyebiliriz. Burada Liquid Swap e, Aptos ağının ilk D E X'i olarak çıktı. Daha sonrasında Pontem Wallet, e, kendilerine ait bir wallet'ları var. E, farklı farklı da gördüğünüz gibi burada Products bölümünde e, inceleyebilirsiniz. Yani e, Aptos ağında güzel yatırım alan ve arkasında sağlam yatırımcıların olduğu bir proje. Aptos'un kendisi doğrudan destek veriyor. Animoca Brands gibi yatırımcıları var. Güzel yatırım da aldı. E, bu proje bir N F T e, projesi çıkardı e, ve bunu da e, Liquid Swap'te e, hacim yapanlara ya da işlem yapanlara mint hakkı tanımladılar. Yanlış hatırlamıyorsam o şekilde oldu. E, şu anda da yirmi beş e, Aptos floor'u var. bin tane var bundan. Daha sonrasında bunların ikinci projesi çıktı yakın zamanda. Bu da Pontem Dark Age. Bu da free mint olarak Mintlendi. E, bu projede de whitelist'i e, Pontem e, işte korsan sahiplerine ve diğer projelerdeki e, Brah Bears, Aptomingos e, ve Aptos Monkey'deki e, gözlerinde korsan işareti olan N F T holderlarına bir whitelist dağıttılar. E, Free Mint'ten e, mintleyenler de on Aptos, hatta bu on beş Aptos'ları gördü. E, şu anda on Aptos'tan yerini koruyor. E, gayet de güzel gözüküyor. Ama tabii ki bu N F T'nin şu an bir artısı var mı yok mu, almak bize bir kar getirir mi? E, orası biraz şüpheli. Çünkü e, şuradan tekrar bakalım projeye. E, bu uzay korsanlarının bin e, tanesi var. Şu an seksen beş listeli. E, bu ana proje olduğu için aslında daha mantıklı olabilir. Çünkü mesela bu projeyi tutanlara e, bir free mint hakkı verdiler. Güzel kazandırdı. E, fakat fiyatı çok ucuz değil şu an. E, yani Aptos düşükken aslında ucuzdu, alınabilirdi. Orada ben de e, almayarak bir hata yaptım aslında. E, bundan bunun dışında diğer projenin Dark Ages'in şu an bir avantajı, bir artısı ne olduğu bilinmiyor. E, olacak mı? Mutlaka olacaktır. E, Mint to Earn N F T projesi olarak açıkladılar. E, ama dediğim gibi e, biraz bu sürpriz olabilir. E, alıp almamak artık size kalmış bir durumda. Free mintlendiği için insanlar e, kar alıp satma e, modunda şu anda. Biraz daha beklenip belki incelenip alınabilir. Bunun dışındaki e, burada e, ilk aslında onda yer almayan e, on dokuzuncu sırada olan Spooks projesi. E, bunlar benim bahsettiğim projeler bu arada Aptos'un ilk mainnet'e geçmesiyle hatta daha öncesinden e, organize olan e, projeler. O yüzden bunlar değerli olabilir diye e, incelemede bunlara yer verdim. Tabii ki yeni gelen burada sürpriz projelerde olabilir. E, Spooks'ta hemen şöyle bakalım. otuz bin takipçili bir proje. Spooks aslında bir tool olarak çalışıyor. Yani e, sizin e, Aptos ekosistemindeki N F T'leri, yeni gelecek N F T'leri işte değerlendirebileceğiniz burada bir e, grafikler paylaşıyor, listeler paylaşıyor, tablolar. İşte burada en çok işte SubDAO'lar, az önce bahsettiğim e, kişiler en çok hype alan, en çok takipçisi olan gibi e, bu projelerde e, burada bakın hype oranları var. İşte ne kadar büyük olduğu, e, bunlardan bahsediyor. E, şu anda N F T holderlarına bir avantaj sağlamadığı için aslında çok da karlı gözükmüyor. E, ekip de çok da çalışkan gelmedi bana. E, o yüzden çok Sıcak değilim. Bende var Spooks N F T'si e, ama tutuyorum ama öyle e, etrafıma tavsiye edebileceğim bir konumda değil şu an için. E, dört buçuk Aptos'a mintlenmişti. Şu anda e, özür diliyorum, çok özür dilerim. E, dokuz Aptos'a mintlendi. E, şu anda beş nokta üç Aptos e, fiyatı ama tabii ki e, mintlendiği süreçte dediğim gibi Aptos'un fiyatına bağlı olarak şu anda e, dolar bazlı e, mintleyenler hala karda bir pozisyonda. E, ama e, bahsettiğim sebeplerden dolayı çok da sıcak değilim. E, ama Spooks'un şöyle bir artısı oldu. E, bu tabii ki sadece N F T holderlarına olsa e, tabii ki daha güzel olabilirdi. Şu an N F T holderlarının bir avantajı yok. Herkes inceleyebiliyor bu listeleri. E, güzelliği şu, e, bir listede buradan şu anda yeni gelen N F T'lere de bakabileceğimiz bir listesi var. E, burada ilk üç sıradaki projeleri ben e, dikkatimi çekti. E, bunlardan birincisi Aptorobos, ikincisi Metapixel, üçüncüsü Insilva. E, birinci proje olan Aptorobos Free Mint olacak ve bin yüz on bir tane e, mintleneceği için e, bence buradan whitelist almak karlı olabilir. E, projenin Discord'una girebilirsiniz. Twitter'dan da inceleyebilirsiniz. E, yani şu an için nasıl alınıyor ben de bilmiyorum. E, yeni girdim Discord'larına. E, elimdeki N F T'lerden e, bir çekilişle alırsam e, alabilirim diye düşünüyorum. Onun dışında bakacağım. E, alma yolu varsa daha kolay almaya çalışacağım. Bu şekilde e, Aptorobos'u e, sizlere tanıtabiliriz. İkinci proje olan, olan Metapixel. E, hemen ona geçelim. Metapixel'de e, bir oyun projesi olacak aslında e, gaming alanında. E, ama e, yirmi beş bin takipçisi var. E, çok da böyle şu an hype'lanacak bir durumu yok gibi gözüküyor. Fakat e, listede yer aldığı için yine de dahil olup e, incelenebilir bu projede. E, bunun dışında üçüncü proje olan Insilva N F T. E, şimdi burada e, şöyle bir durum var. E, Insilva çok çok eski. Aslında Brah Beers ve bu Topaz'daki diğer bahsettiğim projelerle aynı zamanda çıkan bir proje ama hala mintlenmemiş bir proje. E, o açıdan e, piyasanın kötü gittiğini, aslında o ara Aptos N F T'lerini çok e, birçoğu işte parayı alıp kaçma modunda olduğu için e, Insilva biraz geri çekildi ve kendini tuttu bence. Doğru da yaptı. E, şu anda yirmi yedi bin takipçisi var. E, hala e, mint tarihi belli değil. Fakat Insilva şöyle bir şey yaptı. Ana koleksiyonu çıkarmadan önce e, Insilva N F T e, whitelist sahiplerine bir free mint hakkı verdi. E, Creatures isimli bir proje çıkardı.
E, bu da free mintlendi ve şu anda e, dört buçuk beş Aptos civarında fiyatı geziyor. yedi yüz yetmiş yedi tane. E, biraz böyle piyasanın nabzını ölçmek için belki yaptıkları bir şey de olabilir. E, başarılı da oldu gibi gözüküyor. Ana koleksiyonda buna bağlı yine değerli olabilir. InSilva'da e, takibinizi almanız gereken projelerden biri diye düşünüyorum. E, bunun dışında Discord'lara geçecek olursak. Şimdi Discord'da e, bu N F T'lerin bize nasıl bir artısı var, nasıl bir e, avantajı var diye bakacak olursak, e, Aptos Monkey projesi örneğin benim birçok whitelist'e aldığım e, proje oldu. E, burada holder'lara e, giveaway'ler yapılıyor. Gördüğünüz gibi Sui ağında, Sol, Aptos, Ether, Polygon ağında giveaway'ler yapıyor. E, buradan örneğin mesela Aptos Creature e, bir free mint projesi. E, bundan e, bir whitelist'i çok basit bir şekilde direkt holder'lara dağıttılar. E, bu anlamda e, blue chip olma e, özelliği taşıyabilecek bir koleksiyon Aptos Monkey. Bunun dışında e, Brah Bears da aynı şekilde. E, şu anda floor'u düşük olmasına rağmen hemen hemen aynı giveaway'leri onlar da veriyorlar. Gördüğünüz gibi holder giveaway kısmında e, buradan çekilişlere katılabiliyorsunuz. Tabii ki diğer ağlarda da, Sol ağında, Ether ağında da projelerden e, whitelist'ler dağıtıyorlar holder'lara. E, bunun dışında Spooks projesinin hemen şöyle Discord'una bakalım. E, Spooks projesinde çok fazla e, çekiliş ve kaliteli çekiliş olmuyor açıkçası. E, bir de sayıları da az. Bu anlamda şu an biraz geride kalıyorlar. E, şimdi biz burada amacımız neydi? Blue chip'i aramak ya da yeni blue chip olabilecek projeyi bulmak diyorsak eğer, e, ben şunu gördüm. Projeler e, şu anda e, yeni çıkan projeler e, bir numaralı olarak Aptos Monkey, Brah Bears ve Aptomingos projelerini e, blue chip olarak görüyorlar ve onlara N F T, e, o holder'lara N F T whitelist'i vermek istiyorlar. E, çünkü reklamını bu sayede yapmak istiyorlar. E, bunlarla yakın ilişkide olan Insilva var. E, belki aralarına dahil olabilecek. E, bunların kurucuları da bir arada görüşüyorlar. E, toplantılar yapıyorlar. Arada fotoğraf paylaşıyorlar. E, dediğim gibi bunlar şu anda Aptos ekosisteminde aslında blue chip diyebileceğimiz şu an için e, projeler. E, tabii ki böyle benim benim için gerçek bir blue chip e, çok kazançlı, işte sürekli whitelist veren e, ya da N F T'nin çok değerli, herkesin sahip olmak istediği bir N F T olması lazım. E, bu anlamda tabii ki daha e, gidecekleri, yol alacakları e, çok bariz, e, yapmaları gereken şeyler çok fazla olabilir.
E, ama e, dediğim gibi artık tüm bu benim açıklamalarım ve e, tüm gösterdiğim veriler dahilinde siz kendiniz e, eğer almak istiyorsanız bu N F T'lerden e, uygun fiyata geldiği zaman alabilirsiniz e, veya farklı şekillerde takip edip değerlendirebilirsiniz. E, genel olarak sizin için tüm e, Aptos N F T'lerini değerli olabilecek, şu anda e, değerli kabul edilen N F T'leri anlatmaya çalıştım. Biraz uzun oldu video, e, kusura bakmayın. Umarım dinlerken sıkılmazsınız. E, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler.